Mertay kardeş size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga. Özgür kardeş, müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim? Buyur Nedim kardeş, müsaade senin. Teşekkür ederim. Her iki şahıs da personelim olur. Mertay'ı da kardeşim gibi severim. Mevzuyu bana anlattın. Ben bir dinleyiciyim. Bu şu demek değil ki buraya geleceksiniz, mekanımıza davet edeceğiz. Burada bize kinayeli kinayeli laflar sokacaksınız. Yok tabildot yemem, yok mundarım. Yani adam zaten olayı düzeltmek için mevzuyu açıyor. Ama siz düzeysiz bir konuşma yapıyorsunuz yani. Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok ya. Yani. Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Kopadanlık yapmayacaksınız oğlum. Bizi böyle gördüğünüz Kara Murat Tepet'i mi zannettiniz lan? Adamım adam yaparız madem. Bizim mi bu kadar da yön altında var oğlum? Gidelim hadi. Topla, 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 topla. Allah a Allah a. Allah a. Allah a. Alın oğlum, ya. o piçi alın, alın. Asıl piç bu işte. Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde 1 tane raporum var. Ya. បមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមមម